Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Baharlı Köyü'ne geldik arkadaşlar. Çok eski bir dostumun ahırına girdik. Değerli dostumuz şahsiyet, kıymetli arkadaşım Ahmet Çöm. O da ben koyunculuk yaparken yeni başlamıştı arkadaşlar. Maşallah e, büyüttü sistemini. E, ilerletti. E, ahırını yeni yaptı. Bu sene yaptı arkadaşlar. Şöyle ahırını göstereyim. Çok basit bir hesapla yapılan bir ahır. O daha önce benden görmüştü gene aynısını. E, aynısını da o yaptı arkadaşlar. Yalnız ben buranda çekmemiştim. Naylon çekmiştim. O buranda çekti. Şimdi koyunculukla ilgili merak edilen sorular var. Onu sizlere göstereceğiz, soracağız. Ahmet e, cevaplayacak. Biz çoktandır bu işi yapmadığımız için iki senedir bıraktım ben bu işi. Şimdi ona soracağız. E, koyunculuk olsun, çiftçilik olsun çok ani değişen şeyler arkadaşlar. Maliyetler girdiler, çıktılar, çok çabuk değişiyor. O yüzden e, bu seneki maliyeti, girdiği, çıktığı, karı, kazancı hepsini biz soracağız. Ahmet bize cevaplayacak. Şimdi Ahmet yanımda. Ahmet Bey merhaba.
Merhaba Mehmet abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeş. Nasılsın, iyi misin?
Allah'a çok şükür iyiyiz Mehmet abi, uğraşıyoruz rezillikle.
Rezillikle.
Aynen öyle.
Niye?
Maliyetler çok arttı Mehmet abi.
Arttı.
Arttı tabii, eskisi gibi değil.
Ne açısından mesela?
Geçen sene aldığımız altmış milyonluk yem bu sene yüz otuz milyon oldu.
Evet.
Yani kapatırsak bir hesap yaparsak bu koyun dört ay boyunca kışın yemiyor. Aşağı yukarı sen de biliyorsun.
Evet, dört ay, dört ay yemiyor, evet.
Ee, bu koyunun günlük ortalama masrafı üç milyon. Koyun başı.
üç bin lira. Aynen. üç, üç lira.
Aynen öyle.
Evet. Sadece yem hesap ediyorsun. Saman hariç.
Sadece yemi, samanı falan hariç. Yani ilacı, kırkımı, hapı, aşısı derken yani koyun başı ortalama senelik bazında otuz milyonu buluyor masrafı. Çobanı da katarsan.
Aynen, bir de çobanı var. Ee, şimdi her şey dışarıdan görüldüğü gibi değil diyorsun Ahmet. Mesela insanlar e, herkesin gözünde e, Tarsus'ta ve şehirde oturuyor. İşte ne yapayım, gideyim çiftliğimi kurayım, hayvanımı alayım. Bu işte çok para var.
Yok, kesinlikle öyle bir durum yok abi.
Aman aman bu işi yapayım diyorlar.
Şimdi ortalama ben sana yüz koyundan bir hesap biçim. yüz koyun ortalama günlük hesapta üç milyon yemiyor dört ay boyunca.
Evet.
yüz yirmi gün yapıyor.
Evet. Evet.
otuz günden. yüz yirmi çarpı üç ne yapıyor Mehmet abi? üç yüz altmış lira.
Evet, üç yüz altmış lira yapar.
He, otuz altı milyar sadece bu koyunun yemi var.
yüz malın.
He, yüz malın anaç olaraktan. Bu kuzu yemi hariç.
Evet.
Vereceğin çoban parası, elektriğin, suyun, yazın sinekten dolayı ne kadar fan çalışıyor burada biliyor.
Aynen, fan çalıştırıyorsun biliyorum.
Hap olmuş dünya para. Yem zaten yanına varamıyorsun. Yani kurulu bir sistemin olmazsa bu işi yani yeniden sıfırdan başlamak imkansız gibi bir derece olmuş.
Ya şimdi evet, çok güzel e, konulara değindin. Şimdi insanlar ne düşünüyor? Ya işte bir kredi çekerim. Zaten babadan atadan kalma üç dönüm beş dönüm yerim var. Ağalımı yaparım. Ha şöyle bir şey söyleyelim. Ee, ağıl sistemine, gerçi lafımızı bitirelim de e, giderim yerimi yaparım. Bir çoban tutarım. Zaten kaç kuruş. Şimdi bunun koyun ölmesi var. Doğru mu?
Yani koyun doğurur, ölür, sakat kuzu doğar.
Ya abi sana bir basit örnek daha vereyim, lafını kestim kusura bakma. Şimdi yüz koyunla girdim bu işe.
Yok.
Sen diyorsun hani herkes diyor hesaplıyor.
Evet.
yüz elli ikiz alsam yok bilmem yüz elli kuzu yapar. Sen kışı çıkarttıktan sonra yüz tane anacın varsa dua edeceksin zaten. Bırak kuzu.
Değil mi?
Kuzu Allah'a kalmış sana kısmeti.
Artı adam diyor ki yani yüz mal seneye iki yüz mal, öbür sene iki ile çarpıyor. Yani iki yüz malı dört yüz olarak görüyor ve zenginlik para bu işte diyor.
Yok kesinlikle öyle bir şey yok. E biz de hep aynı hesaptaydık. Biz de hep aynı hesaptaydık.
Biz de aynen biz de bu işe girerken böyle hesap ettik arkadaşlar.
Dönmüyor abi, dönmüyor.
Ondan sonra yavaş yavaş ben soğudum, tiskindim.
Maliyetler çok uçtu.
En son bırakmak zorunda kaldık. Bıraktık da şimdi kafamız rahat en azından. Şimdi e, az önce dedim işte babadan atadan kalma üç dönüm beş dönüm yeri vardır. Ahırını yapacak. Arkadaşlar bu ahırın e, maliyetini de şimdi soracağız. Bu ahır basit yapılan e, bir düzenek. Çabuk yapılan bir şey. Yer değiştirilmesi biraz kolay. Diğer e, duvar beton gibi değil. Şimdi Ahmet'e önce e, bunun maliyetini soralım. Ahmet, ne tuttu bunun maliyeti?
Abi üç bin lira demiri tuttu. Oluk yaptım. Geçen sene senin ahırda oluk yoktu. Çok terleme yaptığından dolayı oluk aldım.
Evet, evet.
bin iki yüz lira, yani hepsi beş milyarı buldu. Maliyet ucuz. Zaten koyun ahırı duvardan olmaz biliyorsun.
Evet.
Yaylım sürekli yer değiştirebiliyor.
Evet.
Yaylımdan göre ahırını taşımak zorunda kalıyor.
Aynen, evet, evet.
Ondan dolayı betona tercih etmedik. Yerde zaten bizim de bir kira biliyorsun.
Evet. üç bin liraya sadece demirini mi aldın?
Aynen abi.
üç bin lira demir, işçilik, ondan sonra naylon derken yani beş, beş bin lirayı buldu arkadaşlar.
beş milyarı buldu. Aynen öyle.
Kaç metrekare?
Abi bu yirmi beşe on iki.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. yirmi beşe on iki ne yapar? Şu an hesap edemeyeceğim.
on olsa iki yüz elli metrekare yapar.
Çok kuvvetli hesabım yok.
iki üç yüz metrekare falan yer yapıyor.
üç yüz metrekare yer e, beş bin lira. Hadi sen bilemedin altı bin lira. Bilmeyen adam çünkü pahalı alır, bilmem ne yapar.
Tabii canım.
Oradan yanılacaktır muhakkak. Çünkü işe biz de yeni girdiğimizde yaşlı koyun aldık, sakat koyun aldık. Bilmediğimiz için sonradan tabii öğreniyorsun. Şimdi koyunun ahırlarını arkadaşlar şöyle göstereyim. Biraz çamur.
O yaylımdan dolayı.
Şöyle göstereyim. Şimdi bunu da soracaksınız büyük ihtimal. Önceden biz söyleyelim. Bu hayvanlar şu an e, bahar ayında olduğundan arkadaşlar sürekli ot yiyor. Ot da haliyle idrar e, yapıyor. İşeme olmuş oluyor. Çok da işte böyle ağrınız böyle oluyor. Yani bunu sen kurut. Ertesi gün gel gene aynı. Yani buna şu an yapılacak hiçbir şey yok. Ha, ne yapılabilir? Başka yerlerde yatırılabilir bu hayvanlar.
Alternatif çok da ona da yer bağlı, yer kaynaklı.
İşte artı işte maliyet. Yani bunlar hep maliyete biniyor, işe biniyor. Şimdi Ahmet de bu işe ilk girdiğinde biraz zorluk çekti. E, sıkıntılar çekti. O da bilmem e, yani bilmiyordu. Acemilik yaptı.
Tabii canım.
Biz ona güldük. Bize de güldüler zamanında. Ee, öyle değil mi Ahmet? İlk hatırlıyor musun?
Tabii tabii.
Şu, şu tarlayı göstereyim. Bura nar oldu arkadaşlar. Eskiden bura açıktı, boştu. Biz burada koyun yaydırıyorduk. Ahmet koyun almış, kuzu almış.
E, bir kırk tane kuzu almıştı. O zaman yüksek fiyattan almıştı. Kuzular da işte anasından yeni yeni ayrılmış, ayrılmamışlar da vardı. İşte emlikte bunları emlikte şöyle diyelim, anasından daha yeni ayrılan veya ayrılmayan işte ufak kuzular, süte muhtaç olan emlik denir, evet.
Emlikti. Süte muhtaç olan.
Şimdi Ahmet e, biz e, güldük ona. Ahmet getirdi. İşte bunları kurban yapacağım abi. Ne kadar para kazanırım? Ya dedik Ahmet, biz de daha tabii yeniyiz ya, biz de fazla bilmiyoruz da. Ya işte sen bundan zarar eden ufaktır, şudur budur dedik. Neticesinde Ahmet zarar etmedi çok şükür. Ee, ticaret olarak gördü onları. Ondan sonra büyüttü, işte sistemini değiştirdi. Dişi koyuna döndü. Aynı zamanda kurbanlık işte yapıyor Ahmet. Ee, kurban alım satımı yapıyor. Mal alım satımı yapıyor. Ee, yani yavaş yavaş yaklaşık üç sene mi oldu?
üç sene oldu abi.
üç üniversiteyi bitirdi.
Üniversiteyi bitirdim geldim.
Ha bu arada üniversite mezunu Ahmet. İşletmesi e, üniversite mezunu olarak şöyle gösterelim Ahmet'i tekrardan. Ahmet arkadaşımız ne okumuştun?
Ya abi şimdi biz üniversiteden mezun olduk.
Evet.
Yani herkes iş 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 dedi. Yani iş aramaya çıktı. Bütün arkadaş olarak iş bulamadık.
Evet.
De zaten biliyorum bizim aile malcı.
Evet.
İnekle geçimini sağlayan bir aileydi. Biz de dedik en iyisi dedik baba mesleği ama dedik hayvanı değiştirmemiz lazım.
Evet.
Sonra bir koyun aldık, ondan ürettik, aldık, sattık, öldü, doğurtturduk diye hesabı.
Evet.
Yani şu duruma geldik şükür Allah, Allah bundan geri koymasın.
Allah Allah bereketini arttırsın. İnşallah daha iyi olur.
Allah razı olsun abi.
Ee, biz e, her zaman için çiftçi kardeşlerimizin, üretici kardeşlerimizin yani emeklerini görüyoruz.
İnşallah.
Kendimiz de içinde olduğumuz için konuşuyoruz bu kelimeleri. Özellikle hayvancılık arkadaşlar yani zor bir meslek. Yağmur bilmez, çamur bilmez, cenaze bilmez, e, taziye bilmez, düğün bilmez, hiçbir şey bilmez. Bu hayvan senden günlük şey bekler, bakım bekler, işte yaydırmanı bekler, götürmeni bekler, yem bekler. Sen vay efendim bugün ben bu hayvanı bugün çıkarmıyorum, canım sıkkın, kafam bozuk. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Bu sana muhtaç, sen ona muhtaçsın. Sen buna bakacaksın ki o da sana para verecek, e, döl verecek, evlat verecek, <laughs> çocuk verecek. Çoğalacak. Bu doğanın kuralı, usulü budur arkadaşlar. Şimdi koyunlarımızı ben gördüğüm birkaç şey var arkadaşlar koyunlarda. Onu söylemek istiyorum. Şimdi şu koyunun burunu görüyorsunuz. Bu uyuz hastalığı arkadaşlar. Bu, e, bu mevsimde kolay kolay geçmeyen bir şey. Yani kış aylarında baharın gelmesiyle bu iyi oluyor arkadaşlar. Tabii bunun çeşidi belki Ahmet'e şimdi ben soracağım. Kaç sefer ne yaptın Ahmet?
Abi iğnenin faydası olmuyor eskisi gibi. Şimdi dedede kalma doğal usullerimiz var bizim. Burada da gördüğün gibi.
Dededen kalma doğal usuller derken mesela.
Abi yanık ya.
Evet.
Gaz ya.
Gaz yağı karıştırıyorum.
İkisini karıştırıp sünger bezle, hani bu çekyat süngerleri var ya, onun tarzında süngerle sürtüp yarası, onu yara temre gibi bir yara kaplıyor.
Evet. Evet, evet, evet.
O yarayı kabuğunu kaldırdıktan sonra Uyuz ilacını vurduktan sonra geçiyor yani.
Ha, yani hep e, şey veterinere bağlı olmamak lazım diyorsun.
Yok ha, veteriner bağlı olursan bu işten para kazanamaz.
Evet.
Mesela bu hayvanımın ufak bir sıkıntısı olsa veteriner gitsem elli bin çeşit iğne verir.
Aynen.
Hiçbirine fayda göremez, zaten bir mal parasından fazla aşıya iğneye para vermiş olur.
Aynen aynen. Bu arada Behlül mü o?
Yok.
Behlül'e çok benzettim. Düştü. Arkadaşlar bugünlük e, şimdi ben gideceğim. Tarlada işim var. Boru yükledim. Onu sereceğim. E, bugünlük Baharlı'dan bu kadar. Başka bir gün inşallah gene geliriz. Şöyle kuzuları göstereyim. Kuzuların büyüdüğü zamanları da nasip olursa, Allah izin verirse gene gelirsek tekrardan onu da gösteririz arkadaşlar.
Detaylı bir şekilde.
Detaylı bir şekilde, daha farklı bir şekilde. Bugün ahırı ben e, dediğim gibi otlar biraz kuruduğu zaman ahır böyle çirkef olmayacaktır. Çamur olmayacaktır. O zaman daha böyle bir güzel söyleşi yapacağız Ahmet'le, Allah izin verirse. Şimdilik hoşça kalın. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Destek için tamamen destek arkadaşlar. Ee, daha yolun başındayız arkadaşlar. Hepinizden destek bekliyoruz. Ee, eğer videolarımızı beğendiyseniz, kanalımızı beğendiyseniz like atın, yorum yapın arkadaşlar. Hepsine döneceğim Allah izin verirse. Kim ne soru soruyorsa, ben kendim de hayvancılık yaptım. Ee, üç dört sene ben yaptım hayvancılığı. Yani püf noktalarını biliyoruz. Ee, şimdilik hoşça kalın. Eyvallah. Görüşmek üzere.